Dini için çalışıyor. İnan, inandığı dini için savaşıyor. Arz-ı Mev'ud sahasını bu uğurda bölmeye ve istikrarsızlaştırmaya devam edecek. Hem de hiç durmadan devam edecek. Bu değirmene bir köle gibi su taşıdığınız ölçüde değerlisiniz, makbulsünüz, çağdaşsınız. Peki ya biz? Biz neler yapıyoruz? Türkiye'ye baktığımızda yedi Ekim'den bugüne Gazze'ye yönelik başlayan soykırıma karşı maalesef tutarlı bir politika ortaya koyabilmiş değiliz. Önce ne dediler? Biz ticaret var dedik. Onlar ticaret yok dediler. Sonra çıktılar, var ama azaltıyoruz dediler. Aylar sonra ticareti kestik dediler. Fakat bu sefer gemiler ve limanlar üzerine yaptıkları değişikliklerle ticaret el altından devam etti. Şimdi tüm kamuoyu, tüm Türkiye İsrail'e giden vanaları kapat diye tabir yerindeyse bas bas bağırırken İsrail'e petrol sevkiyatı bugün şu saatlerde hala devam etmekte. Kimse kusura bakmasın. İsrail'e silah yapımında kullanılan demir ve çeliği bu iktidar gönderdi. İsrail'e Gazze'li mazlumlar, İsrail'e Gazze'li mazlumları katlederken yenen kumanyalar bu iktidar tarafından gönderildi. Ve bugün hala Özgür Filistin semaları, Özgür Filistin semalarına gezen terör uçaklarının yakıtı, dün uçakta biraz üşüttük, ses gidiyor bazen, kusura bakmayın. Evet, Özgür Filistin semalarında gezen uçakların yakıtları hala bu bizim hükümetimiz tarafından bölgeye gönderilmekte. Hiç kimse ama hiç kimse bizden bu olup bitenler karşısında sessiz kalmamızı beklemesin. Hiç kimse bu olan bitenleri bizim hazmetmemizi beklemesin. Bizim tertemiz elli beş yıllık bir mazimiz var. Nasıl ki bizim büyüklerimiz bize böylesine tertemiz bir miras bıraktı, bizler de bizden sonraki nesillere bu mirası tertemiz taşımakla mükellef olan teşkilatlarız. Bakınız, daha dün Ayşenur Eygi kardeşimizi defnettik, toprağa verdik. Sağ olsun Yüksek İstişare Kurulu üyemiz, Antalya Milletvekilimiz Şerafettin Kılıç Bey beraberindeki heyetle cenazeye iştirak ettiler. Yine iki gün önce İzmit'te bir parka, Allah rahmet eylesin, Hasan Bitmez ağabeyimizin ismi bir parka verildi. Cenab-ı Allah her ikisine de rahmet eylesin. Hasan Bitmez kimdi?
Mecliste İsrail ile ticaret Filistin'e ihanet derken canını teslim etmiş bir mücahitti, bir milletvekiliydi. Her ikisi de bize her ne kadar iktidar vanaları kapatmıyor, dolaylı olarak ticarete ve ilişkilere devam ediyor olsa da milletimizin, insanımızın Filistin halkının mücadelesine nasıl destek verdiğini tüm olan bitene rağmen tüm dünyaya göstermiş oldu. Rabbim her ikisine mekanını cennet eylesin inşallah. Değerli Burdurlular, kıymetli hemşehrilerim, Türkiye, ülkemiz yirmi iki yıllık kesintisiz bir iktidarın ve yedi yıllık Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yaptım oldu mantığı yüzünden çok kötü bir tablo ile bugün karşı karşıya. Ekonomisiyle, dış politikasıyla, hukukuyla harap olmuş vaziyetteyiz. Türkiye'nin en önemli problemi bugün olmaması gerekir ama topluma sorduğumuzda bütün kamuoyu araştırmalarında Türkiye'nin en önemli problemi ekonomi olarak karşımızda duruyor. yirmi iki yıldır ardı sıra uygulanan yanlış politikalar, girişilen macera perest politikalar sonunca, sonucunda ülkemiz bizim çok önce yıllardır uyar, uyardığımız borç faiz bataklığına maalesef saplanmış vaziyette. Bakın son üç yılda, son iki buçuk yılda Türkiye hükümeti olarak iki buçuk trilyon lira borçlanmışız değerli arkadaşlar. iki buçuk trilyon borçlanırken bu parayı nereye harcamıştır diye baktığımızda bir nokta sekiz trilyonunu faiz ödemişiz. Tabir yerindeyse sadece üç yıldır faizle ödeyebilmek için borçlanmışız. Ve bu borç, bu faiz sarmalı her geçen gün daha da büyüyerek devam etmekte. Pek çoğumuz hatırlar, yaşı müsaade olanlar hatırlar. Rahmetli Erbakan hocamız bütün konferanslarında ifsat için çalışanların en önemli yöntemlerinin iktisadi düzeni bozmak olduğunu söylerdi. Bugünlerde baktığımızda hem dinimizin hem hocamızın faizle niçin bu kadar sert mücadele yaptığını çok daha iyi bir şekilde anlamış bulunuyoruz. Ekonomi maalesef sizlere ömür. Bir sizlere ömür olan daha durum var. O da milli eğitim politikalarımız. Asgari ücretin altında çalışanların sözleşmeli öğretmenlerle öğretmen açığını, sorununu çözmeye çalışıyorlar. Asgari ücretin altında öğretmenlere teklif ederek öğretmen sorunu çözmeye çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Tasarruf tedbirleri kapsamında okullarımızda yapılan temizlik maddesi ve temizlik yapan arkadaşlara verilen desteği kesmiş vaziyetteler.
O kadar devasa israf işleri yürürken, yanlış yatırımlar yürürken okulda çalışan müstahdem kardeşlerimizin maaşlarını kesme çalışmalarına başladılar. Kırtasiye masraflarını demeye zaten gerek yok. Bu hafta okullar açıldı. Bütün veliler kırtasiye masraflarını nasıl karşılayacağım diye kara kara düşünmektedir. Bu kafa ile milli eğitim politikasının, milli eğitim sorunlarının çözülmesi mümkün değil. Ben buradan hem öğrencilerimize, hem öğretmenlerimize, hem de velilerimize sabırlar diliyorum. Ve biraz daha sabretmelerini istirham ediyorum. Az kaldı. İnşallah Saadet Partisi iktidarında bütün problemleri kökten çözeceğiz Allah'ın izniyle. Bizim başta milli eğitim olmak üzere bütün çalışmalarımızdaki ilk prensibimiz önce ahlak ve maneviyat olacak. Bu düsturu, bu prensibi hayatımızın bütün kademesine, devlet yönetimindeki bütün kademelere en güzel bir şekilde yerleştirmiş olacağız inşallah. Sadece milli eğitimde değil, her anlamda bu hususu yerleştireceğiz toplum kademelerine. Malumunuz Eylül ayı içerisindeyiz. Okulların açılmasıyla beraber yeni bir dönem başladı. Nerede başladı? Ekranlarda. İnternet kanallarında, televizyon ekranlarında yeni yayın dönemi başladı. Ama içinden cerahat akan gündüz kuşağı programlarının ahlak ve maneviyatı hedef alan T V dizilerinin iki temel mesajı var. Bunlardan birincisi şiddet. Tarih dizilerinin balta ve kılıç sahneleriyle, hemen hemen her dizideki türlü psikolojik şiddet sahneleriyle, polisiye gerilim dizilerinin akla gelmeyecek planlarıyla halkımız şiddetin, yalanın ve her türlü aldatmaya maruz bırakılmakta. Sonuç ne oluyor? Her sabah yeni bir şiddet haberiyle uyanmak zorunda kalıyoruz. Türkiye'nin halini hep beraber görüyoruz. Toplum adeta cinnet hali yaşamakta. En son yaşadığımız Narin Güran olayı bunun en iyi örneği, en kötü örneği bu yerde. Yeri gelmişken bu konuyla alakalı çok konuşuldu ama şunu ifade etmek istiyorum. Narin yavrumuza yönelik vahşet siyasi rant aracı haline getirilmemeli. Narin yavrumuza yönelik vahşet magazinleştirilmemeli. Bahse konu köydeki seçim sonuçları üzerinden yeni bir tartışma başlatmanın doğru olmadığını bir kez daha ifade etmiş olalım. Vahşetin, caniliğin partisi olmaz arkadaşlar. Acılarımız, sevinçlerimiz, bayramlarımız, çocuklarımız siyaset üstü olmalıdır. Hem kutuplaşmadan şikayet edeceğiz hem de orasını besleyeceğiz. Biz bu siyasette olmadığımızı bir kere daha ifade etmiş olalım.
Biraz önce medyanın şiddetinden bahsetmiştik ve iki tane e, kötülüğünden bahsetmiştik. İkinci mesaj, medyadan, yeni yayın döneminden aldığımız ikinci mesaj ahlaksızlık. Türkiye bugün maalesef radikalleşen İslami söylemlerle eş zamanlı olarak çağın en ahlaksız sahnelerine kol kanat geriyor. Bu konuda birçok örnek var ama ne benim durumum bunu anlatmaya müsait ne de sizin durumunuz bunları dinlemeye müsait. RTÜK'te bir kurum var. Maalesef iktidara yakın olan bu kanallara ne bir ceza kesme cesareti gösterebiliyor ne de uyarı verme cesareti gösteremiyor. Sermayeyi ve şahsi bekayı her şeyin üzerinde gören ilkesiz ve liyakatsiz yönetimin bu iki tavrı ekranlardan uzaklaştırması, bunlara müeyyide uygulaması takdir edersiniz ki mümkün değil. Bizler milli görüşler olarak, Saadet Partiler olarak ilk evvela tüm aile olarak ekran karşısına geçen aziz milletimiz için ekranı şiddet ve ahlaksızlık zehrinden arındıracağız. Bunu milletimize bir görev atfettiğimizi sizler vasıtasıyla ifade etmiş olayım inşallah. Dış politika felaket, ekonomi felaket, medya felaket. Bir felakette tarımda yaşıyoruz. Türkiye tarımsal üretimdeki gücünü maalesef son dönemde yaptığı uygulamadan dolayı kaybetti. Yaz ayları bitiyor, sonbahara geliyoruz artık. Türkiye'nin büyük bir bölümünde hasat bitti, bitmek üzere. Çiftçilerimiz Türkiye'nin dört bir yanında yollara döküldüler. Niye yollara döküldüler? Çünkü gözü gibi baktığı, aylarca üstünde titrediği ürünü girdi maliyetlerini dahi karşılayamıyor. Devletin açıkladığı alım rakamları çiftçiyle resmen alay etmek gibi bir durum olarak karşımıza duruyor. Çok uzağa gitmeyelim. Kongresini yaptığımız Burdur'da neler olmuş şöyle bir bakalım. Aslında Burdur'umuz coğrafya olarak, iklim şartları olarak çok büyük imkanlara sahip. Rezene ve anason üretiminde ülkede birinci sıradaymışız. Bu bir güzellik. Çörek otu ve yağ gülünde ikinci sıradayız. Karanfilde dördüncü sıradayız. Lavanta üretiminde yedinci sıradayız. Domates üretiminde onuncu sıradayız. Büyük baş hayvan varlığına baktığımızda bölgede ikinci sıradayız. Ülke genelinde otuz üçüncü sıradayız. Küçükbaşta hakeza Türkiye'de ellinci sıradayız. Alabalık üretiminde onuncu sıradayız. Şimdi bu rakamları duyunca Burdur'da ne olması gerekiyor? Hiçbir çiftçimizin gidişatla alakalı şikayette bulunmaması gerekiyor. Ama böyle bir durumun olmadığını maalesef görmekteyiz. Çiftçi bugün bir sonraki sezona gönül rahatlığıyla hazırlık yapamamanın ızdırabını çekiyor.
Peki Burdur, Burdurlu esnaf kardeşim, ticaret yapan kardeşim, sattığını yerine koyabiliyor musunuz sorusuna maalesef hayır cevabını vermekte. Peki bütün bunlar olurken bir yanlışlık olması da en doğal durum olarak karşımıza çıkıyor. Gerek Burdur'da, gerek Türkiye'nin dört bir tarafında ticaret yapan, üretim yapan kardeşlerime buradan seslenmek istiyorum. Her şeyi Saadet Partisi olarak yakından takip ediyoruz. Toprak bizim kutsalımız, biz üreticinin, çiftçimizin sonuna kadar yanındayız. Bütün zorluklara karşı zor şartlarda bu mücadeleyi veren, hayatın kaynağı olan gıda üretiminden vazgeçmeyen, çok büyük fedakarlık gösteren çiftçimize minnettarız. Ve bu minnet borcumuzu Saadet Partisi olarak çiftçilerimize ödemek için bütün hazırlıklarımızı yaptık. Önümüzdeki dönemde bunları da kamuoyuyla hep beraber paylaşacağız inşallah. Nasıl ödeyeceğiz minnet borcumuzu? Cevap çok basit. Ve anlattığım hazirun hepsi cevabı çok net bir şekilde biliyor. Cevap adil düzende, adil ekonomik düzende arkadaşlar. Biz dersimize çalıştık. Ne yapacağımızı da biliyoruz. İnşallah Saadet Partisi iktidarında bunların hepsini hep beraber tesis edeceğiz. Niçin adil düzen diyoruz? Çünkü adil ekonomik düzende yandaş olmaz, rantiyeci olmaz, paradan para kazanan olmaz, açlık sınırının altında asgari ücretle geçinmek zorunda kalanlar olmaz, en önemlisi de beşli çeteler olmaz adil düzen olur. Peki ne olur? Adil paylaşım olur. Hakça paylaşım olur. Herkeste refah artırımı Saadet Partisi iktidarında olacak inşallah. Bunu başarabilmek için değerli konuklar dört ana ilkemiz var bizim. bin dokuz yüz altmış dokuzdan bugüne yolumuzu aydınlatan, efsane hizmetleri yapmamıza sağlayan ana ilkeler bu dört madde. Nedir bunlar? Birincisi önce ahlak ve maneviyat. İkincisi şahsiyetli dış politika. Üçüncüsü sömürge tipi kalkınma değil, lider ülke kalkınma modelini uygulayacağız inşallah. Dördüncüsü yeryüzünde ifsadın önlenmesi, Türkiye'nin ve bütün insanlığın saadeti için hep beraber çalışacağız inşallah arkadaşlar.
Değerli konuklar, kıymetli teşkilat mensuplarımız, şimdi söyleyeceklerimi can kulağıyla dinlemenizi sizlerden rica ediyorum. Türkiye'yi mevcut şartlarından çıkaracak tek hareket Milli Görüş'tür. Tek siyasi parti Saadet Partisi'dir. Buna hepimizin inanması gerekir. elli beş yıldır bu hep böyle oldu zaten. Yaşı müsaitler diyeceğim ama burada çok yaşı müsait yok, oralara yerleşen yok. yetmiş birde Milli Nizam Partisi biz bunu başardık. yetmiş dörtte hükümet ortaklığı yaparak, Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaparak biz bunu başardık. yetmiş dokuzda İsrail'e destek veren o bakanı mecliste devirerek biz bu işi başardık. seksen dokuzda belediyecilik çalışmalarında biz bunu başardık. doksan altıda Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en başarılı hükümetini kurarak biz bunu başardık. iki bin birde derin güçlere boyun eğmeyerek biz bu işi başardık. En son yakın tarihte iki bin yirmi üçte tüm menfi propagandalara rağmen dimdik durarak biz bunu tüm kamuoyuna göstermiş olduk. Elbette tüm hizmetlerden önce veya sonra Erbakan hocamız defalarca engellendi. Defalarca inkıtaya uğratılmak istendi. Bütün bunlara rağmen Cenab-ı Allah yardım etti, teşkilatlarımız gayret gösterdi. Elhamdülillah bu yürüyüş devam ediyor. Erbakan hocamıza Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. En son muhterem Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu Bey'in yürüyüşü de durdurulmak istendi. Ama o da olmadı. Rahat olun, bundan sonra da buna müsaade etmeyeceğiz inşallah. Nitekim sizlerle aynı zamanda Saadet Partili bir milletvekili kardeşiniz olarak sizlere buradan hitap ediyorum. Bu kolay olmadı değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Kimse bize Saadet Partisi'ne bir lütufta bulunmadı. Biz gittik, tırnaklarımızla kopardık. Cenab-ı Allah muhterem Genel Başkanımıza sağlıklı, hayırlı uzun ömürler versin. Bugün Saadet Partisi'nin mecliste bir grubu varsa bu teşkilatların gayretiyle olmuştur. Hiç kimsenin lütfuyla olmamıştır. Bunun bilinmesini önemlilikle, özellikle sizlerden istirham ediyorum. İnşallah bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da Erbakan hocamızın yolundan yürüyen Genel Başkanımızın yolunda yürümeye hep beraber devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Milli Görüş Hareketi, Saadet Partisi böyle bir maziye sahip bir hareket. Dolayısıyla bu geçmişe böyle bir mirasa sahip bizler geleceği inşa etmekle mükellefiz. Sizlerin de malumu yakın zamanda Sizlerin de malumu yakın zamanda iki tane önemli seçim icra ettik. Bir tanesi genel seçimler, bir tanesi de yerel seçimler. Ülkemizin önünde artık hem ülkemizin hem partimizin önünde artık yeni bir sayfa var. Artık şunu görüyoruz. Ey diyen siyaseti de geleneksel muhalefet anlayışı da tarihe karışmış vaziyette. Ülkemizin artık yeni nesil bir siyaset anlayışına ihtiyacı var. Ne demek yeni nesil siyaseti? Kutuplaşmadan, çatışmadan, nefret dilinden korkuları körüklemeden, fay hatları üzerinde gezinmekten arındırılmış bir siyaset diline ülkemizin ihtiyacı var. Türkiye'nin klasik çatışmacı siyaset kurguları arasında yeni bir yol inşa eden onarıcı ve yapıcı bir muhalefet anlayışına ihtiyacı var. Saadet Partisi olarak yeni dönemde içeride ortak paydalarımıza, dışarıda İslam dünyası yanında kültürel coğrafyamıza da odaklanan yeni nesil bir siyaset tarzına öncelik vereceğiz inşallah. Geçmişe baktığımızda bütün tarihi olaylar bize şunu net bir şekilde göstermekte. Her şey bir insanla başlar. Bir insan bir şehri, bir şehir bir ülkeyi, bir ülke dünyayı değiştirir. Bütün kalbimle inanarak söylüyorum ki dünyayı değiştirecek bir insan milli görüşçülerdir. Bir insan Saadet Partisi'nin sandık müşahididir. Bir insan Saadet Partisi'nin mahalle temsilcisidir. Bir insan Saadet Partisi'nin ilçe yöneticisi, il başkanı, ilçe başkanıdır. Yani sizlersiniz değerli arkadaşlar. Unutmayalım, Erbakan hocamızın dediği gibi kelebeklerin kanat çırpışı, çırpışı fırtınalara yön verir. Sizlerin yapacağı her çalışma dalga dalga yurdumuzun tamamına yayılacak, yeniden büyük Türkiye, adil bir dünyanın temel taşları oluşacak inşallah. Bu topraklar üzerinde yaşamanın ağır bir bedeli olduğunu hepimiz biliyoruz. Biz Saadet Partiler olarak bu ağırlığı omuzlarımızda sonuna kadar hissetmekteyiz. Fakat bununla birlikte bu yük karşısında ne yapacağımızı da gayet iyi bilen teşkilat mensuplarıyız. Şunu unutmayalım. Bu millet en karanlık anlarında milli görüşle aydınlandı. Çizdiğimiz karamsar tabloyu da Saadet Partisi olarak en kısa sürede aydınlığa çevireceğiz inşallah. Bizler hocamızın açtığı bayrağın altında serinlemeyeceğiz. Bu davanın bayrağını en ileriye taşımak için var gücümüzle çalışacağız. Necmettin Erbakan hocamızın deyimiyle biz Siyonizmin hapis, hapishanelerinde isyan çıkarmış birkaç Müslümanız.
Ama hiç kimse bizi hafife almasın. Darül Erkam'da sadece kırk mümin vardı. Ama kırk mübarek insan dünyanın tarihini değiştirdi. Hatamızla, sevabımızla aynı yolun inananlarıyız. Biz biriz, biz bütünüz Allah'ın izniyle. Hepimiz için yepyeni bir dönem başlıyor. Esaslarımız ve yeni siyaset anlayışımızla milletimizi Saadet Partimize, milli görüşe yeniden ikna edeceğiz. Önce ekibimizi kuracağız. Elhamdülillah genel merkezimizde alanında uzman birçok arkadaşımızla beraber yoğun bir çalışmanın içerisindeyiz. Ekibimiz hazır. Siz de değerli Musa Başkanım, Burdur'da en güzel ekipleri kuracaksınız inşallah bundan sonraki süreçte. Ekip kurmak yeter mi? Tabii ki yetmez. Bu ekiplerle beraber sahalara ineceğiz. İnşallah Burdur'da bugün gerçekleştirdiğimiz kongremizden sonra Burdur sokak sokak, mahalle mahalle gezilecek, insanlara milli görüşü, Saadet Partimizi anlatacağız. Hep birlikte bundan sonraki yol yürüyüşümüzde tek bir kardeşimizi dışarıda bırakmadan, şu bu demeden her bir vatandaşımızı kucaklayacağız. Saadet iktidarında buluşacağız inşallah. Burdur'da yapacaklar belli. Gelirken şöyle notlarıma bir baktım. Değerli başkanım, üç yüz yirmi iki tane <clears throat> üç yüz yirmi iki mahallemiz, on bir ilçemiz, iki yüz yedi bin seçmenimiz var. Ben inanıyorum ki bugün yapacağımız kongrede oluşturacağımız yeni kadro ile seçimler iki bin yirmi sekizde mi olur, iki bin yirmi yedide mi olur bilmiyorum ama gerek yapılacak genel seçimlerde, gerekse iki bin yirmi dokuzda yapılacak belediye seçimlerinde Burdur'umuzu bu kadronun ben birinci parti yapacağına yürekten inanıyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun. Bugüne kadar Burdur'a hizmet eden tüm başkanlarıma ben teşekkür ediyorum. Allah kendilerine razı olsun. Çok güzel bir miras bıraktılar Burdur'umuza. Bu mirası Musa Sayar Başkanımız ikinci döneminde de en güzel şekilde taşıyacak. Bir sonraki nesile de en güzel mirası bırakmak için elinden geleni demiyorum, gereken gayreti gösterecek ve Burdur'da Saadet Partimizi birinci parti yapacaktır diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Evet.
Zam yok. Peşin fiyatına kredimle on sekiz ay taksit. Düğün paketi alana yatak artı karyola hediye. Üstelik bir günde teslim. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Hijyeni sevdik, lekeleri sildik, uyguna geldik. Doğa, doğa, doğa. Temizlik.